Hepinize merhaba. Ta ön kaldırdı. Düşüyordu.
Şimdi
Birazcık hızlı bir başlangıç oldu.
şimdi arka kaldıracağım.
Oğlum. Arka kaldıracakmış. Tabi de ben yapayım mı?
Yok ya sen öylesin. Arka kaldırma yeter. Geliyorum.
Al kamerayı.
Ver kamerayı.
Şimdi ben yapacağım. Ön hiç kaldıramam. Arka bir kaldırırım.
<coughs> Arka kaldırarak ölecek.
Ezerim seni. Uuu, bayağı çeke, tam çekemiyorum.
A- Hadi arka.
Arka mı?
Kaldır lan. Oturarak değil.
Tutmadı. Fren tutmadı.
Evet, arkasına bakıyoruz.
Fren tutmuyor.
Aynen sen yapamıyorsun. Daha yapamadığı şey fren sıkmıyor. Aa.
Ben gidiyorum.
Getir lan.
Son bir hareket.
Deniyor. Öldü.
Oh! Bir tane daha, bir tane daha.
Hayır, ver ver ver.
Hayır, bir tane daha.
Ver lan.
Kaçtı.
Bisikletimi alıyor. Kıyafetin yırtılır, ver.
Ha, bir tane daha.
Sıra bende lan.
Ya.
<laughs> Ver ver.
Sonra da bisikleti benden alıyor arkadaşlar.
Aynen.
<laughs>
Oğlum bu koltuğun
Ta demiri çıkarma. <laughs> Ne oluyor? İyi misin? Ay arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir dur ta. Dur. Şu gidon mu? Ay gidon boğaz mı? Şu.
Değil bence.
Şu bence gidon boğaz.
Değil.
Bence eski gidon boğaz.
Evet arkadaşlar, ön ve arkamı ben yapıyorum.
Başla. Hadi kaldır Taha. Kanka arkadaşlar kamera çok kötü. Ve videomuz bitmiştir.
Ve şimdi ya arka kaldır.
Taha sen ne diyecektin?
Arka kaldırıyorum, bekleyin.
Tamam, şimdi video bitti. Hadi bay bay.